Hayır. Heh, konuşun bak.
Merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bugün oğlum ben gavur, gavur muyum lan ben?
<laughs> Merhaba ne lan? Merhaba ne lan?
<laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Bunların içinde en Müslüman benim de bakmasınlar. Bunlar beynamaz.
Buraya. E
Arkadaşlar yine bir dere avındayız. Bu arada ben konuştuğum zaman oradan beğenmiyorum, orada ben konuşmam ya. Çok böyle hızlı konuşuyorum.
ortak.
Yavaş konuşmayı istiyorum ama beceremiyorum.
Zaten zaten hiç güzel konuşamıyorsun Fatih.
Canım sıkılıyor böyle. Konuşamıyorum ortak. Ya bir konuşuyorum.
Koyma ortağım ya, dur.
Onu sen baştan başlatacaksın o yüzden.
Şimdi niye baştan başlatacağız oğlum? Her zaman baştan mı başlatılır ya? Allah Allah. İyiymiş.
Ağzına tıraş eden var.
Aldım. Hemen. Evet, ikinci atışımızda balığımızı aldık. Yemimiz Strike Pro Cyber Vibe. Kökün altından. Hadi bakalım çocuğum. Görüşürüz. Helal. Oo, çok iyi. <laughs> Çıktı mı? <laughs> Helal lan. Çıkarttın sonunda Fatih.
Lan şey de aldı lan. Şeyi de aldı.
Yapma ya. İyi, güzel. Ama verdiğim mücadele güzeldi. <laughs> İzleyeceğiz.
Çektin değil mi?
Çektim tabi.
Başını suya düştüğü anda alırsa güzel alıyor. Takip ederse çok ya alıyor ya bırakıyor.
Evet. Aynen öyle oluyor. O da bayağı ufakmış. Ana o renklere bak lan. Renkleri çok güzel. Gönder kardeş.
Bırakamıyorum şimdi.
Fatih geliyor oraya, yakala. Of. Ah be. Ah be, çok güzeldi. Aldım. Dur çocuğum, dur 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 dur, aferin sana. Dur. Güzel. Aldım. Dur dostum, dur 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 dur. Dur dur dur, salacağım, dur. Hadi hadi git. Aldım. Ah bıraktı be. İriydi.